Sultana, hoş geldin. Seni tanıyabilir miyiz?
Hoş buldum. Benim adım Sultana, on sekiz yaşındayım, Kazakistanlıyım. Türkiye'ye on ay önce geldim.
Türkiye'ye neden geldin?
Buraya üniversite eğitimi tamamlamak için geldim.
Peki neden Türkiye?
Türkiye hem eğitim kalitesi hem de uluslararası, uluslararası tanıma açısından çok cazip bir ülke. Ek olarak kültürümüze yakın olduğundan dolayı bu, burayı seçtim.
Hangi dilleri biliyorsun?
Şöyle ki ana dilim Kazakça. Bununla birlikte iyi derecede Rusça ve İngilizce de biliyorum. Ve şu an TÖMER'de Türkçe öğrenmekteyim.
Türkçeyi ilk kez ne zaman duydun?
Açıkçası Türkçeyi arkadaşım sayesinde duydum. Kendisi Türk dizilerini çok seviyor ve bugün onun yanındayken bana kendisi izlediği bir diziyi gösterdi ve Türkçeyi ilk kez o zaman duymuştum.
Türkçe ile ortak kelimeleriniz var mı?
Tabii var. Türkçe ve Kazakça bir dil ailesinden geldiğinden dolayı benzerlikleri de çok. Kelime olarak kış, yaz, gitmek, gelmek gibi birkaç kelime sayabilirim.
Seni en çok zorlayan kelime ne oldu?
Başlarda uluslararası kelimesini söylerken zorlanmıştım ama şimdi bir problem yaşamıyorum.
En sevdiğin Türkçe kelime hangisi?
Arkadaşlık, çünkü bu kelimenin anlam gücünü seviyorum.
Türklerde farklı bulduğun şeyler nelerdir?
Kendi ülkemle kıyaslayacak olursam buradaki insanlar daha hareketli ve konuşkanlar. Yani konuşmayı seviyorlar ve bir konuda birden fazla soru sormayı seviyorlar. Yani seni merak ettikleri ve yardımcı olmak istedikleri için konuşmak istemediğin bir konuda bile art arda sorular sorabiliyorlar.
Peki en çok neyi sevdin?
Buradaki insanların iyimser olmasını, özellikle yaşı büyük insanlar bizlere karşı çok mütevazı davranıyorlar. Bu hissi çok sevdim.
Türkiye'de en çok neye gülüyorsun?
Bu soruya Türk dizileri demek istiyorum. Çünkü Türk dizileri çok uzun soluklu ve dramları, entrikaları hiç bitmiyor. Gerçek hayattan bağımsız olmasına rağmen bu dizilerin izleyici kitlesi fazla. Yani dışarıdan bakınca insanı güldürüyor bu durum.
Peki Türkiye'de başına kötü bir şey geldi mi?
Türkiye'ye geldiğimden beri kötü diyebileceğim bir olayla karşılaşmadım.
Başına gelen en güzel şey neydi?
Türkiye'de yaşadığım en güzel deneyim Kapadokya'nın yeraltı gizemli şehirlerini keşfetmek ve tarihle iç içe geçmiş bu benzersiz yerleri görmek oldu.
Kazakistan deyince biliyor mu insanlar?
Genellikle Kazakistan Orta Asya'da bulunduğunu, resmi dili ve başkentini biliyorlar.
Peki sizin ülkenizde Türkiye nasıl biliniyor?
Çok güzel biliniyor. Yani özellikle yemekleriyle konuşuluyor ve harika turistik yerleriyle biliniyor. Zaten İstanbul'u duymayan, merak etmeyen yok diyebilirim.
Türkiye deyince senin aklına ne geliyor?
Ayasofya Camii, Yerebatan Sarnıcı gibi tarihi yapılar.
Türk yemekleriyle aran nasıl?
Kötü demeyeceğim. Kendi ülkemde alıştığım lezzetler olmasına rağmen burada tadıp sevdiğim yemekler var. Mesela lahmacun ve künefe gibi.
Yiyemediğin bir yemek var mı?
Hmm, mantı yemiyorum. Bize de bir mantı kültürü vardır. Ama burada tattığım mantı çok başka geldi bana. Damak zevkime uymadığını söyleyebilirim.
Sevdiğin yazar, şair var mı?
Evet var. Sabahattin Ali çünkü çok dürüst bir yazar bence. Onun hikayelerini gerçek hayatta yaşamak ya benzerlerini rastlamak olası diyebilirim.
Türkiye'de bir şey, Türkiye'ye bir şey demek ister misin?
Evet, bu güzel ülkeye kültürü keşfetme ve tanıma imkanı verdiği için çok minnettar olduğumu söylemek isterim.
Peki, senin ülkenle Türkiye arasında hangi benzerliklerden söz etmek istersin?
Hem Kazakistan'da hem de Türkiye'de aile değerleri oldukça güçlüdür.
Ülkenizde kutlanılan özel günler nelerdir?
Yeni yıl, Nevruz, Zafer Bayramı, Bağımsızlık Günü.
Sizin ülkenizde selamlama nasıl olur?
Türkiye'deki gibi yani sözlü olarak ya tokaşalarak selamlaşırız.
Türkiye'de uyum sağlamakta zorlandığın bir gelenekle karşılaştın mı?
Yok galiba.
Türkiye'de nereleri gezdin ve arkadaşlarına gezdiğin yerlerden tavsiye edebileceğin bir yer var mı?
Ankara'ya, Kapadokya'ya gittim, Karabük'ü de gezdim ama Türkiye'ye kültür ve tarih açısından keşfetmek için Safranbolu, İstanbul, Kapadokya gibi şehirlerini gezmelerini tavsiye ederim.
Sence Türkiye'nin dünya ülkeleri arasındaki yeri nedir?
Türkiye hak ettiği bir konumda değil bence ama gelecekte daha iyi bir konu, iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Yani Türkiye ekonomik olarak pandemi dönemindeki etkiyi attığı takdirde çok güzel bir yerlere gelecektir.
Türkiye'de dikkatini çeken manevi değerler nelerdir?
Buradaki insanların hayvanlara karşı olan sıcak tutumu ve sevgisi diyebilirim.
Türkiye'de yaşadıktan sonra kendinde örnek aldığın bir davranış var mı?
Var. Buradaki insanlar kendisinden yaşça büyük insanlara saygı göstergesi olarak abi, abla diyerek hitap ediyorlar. Bence bu şekilde seslenmek çok güzel. Yani samimiyet katıyor konuşmaya. Bu yüzden bu davranışı örnek aldığımı söyleyebilirim.
Sorularımızı yanıtladığın için teşekkür ederim Sultana.
Size teşekkür ederim.